Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Türkiye'nin başarılı oyuncusu Akın Akınözü'den olacak. Mutlu görüntüleriyle herkes tarafından sevilen Akın Akınözü sevgilisi Sandra ile beraber yeni görüntülerini paylaştı. Mükemmel görüntüsüyle sosyal medya gündemi olan ikilinin en hoş paylaşımlarını, aşk dolu fotolarını sizlere sunuyorum. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeye, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.